Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayihna Destur. Ve Raşallah Fazla Sen Muhammed Al-Hakkar meded. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne ecramu kânû mellezîne âmenû yadhakûn. Ve izâ merru bihim yetegâmezûn. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki dünyada şimdi o zamanda da Peygamber bu zamanda daha önce de yani her zaman kötü insanlar salih insanlardan uzak durur. Görürse onların yanından geçerse diyor göz kırparlar, birbirlerine işaret ederler. Şu, bakın şu insanlara, bunlar yoldan çıkmış, iyi yapmıyorlar diye bunlar dünyada bu şekil üzerine kötü insanlar salih insanlar devamlı hakir görürler, işe yaramaz görürler, gülerler onlara, alay ederler. Ama ahirette onlar onlara gülecek diyor Allah Azze ve Celle. Cennete güzel yerlerde oturup ötekilerine onlar gülecek. Güle, son gülen kazanmış olur diyor. Akıbet sonu insanın hayır olması lazım ki hayatı boşa gitmesin. Hayat çabuk geçiyor. Bu durmuyor, geçiyor. Sen onun bunun şeyine bakıp da kendini unutacaksan hüsrandasın. Hiçbir şey kazanmamış olursun. Hayatın kıymetli hayat, hayat kıymetlidir. O da boşa gitmiş olur. Boşa değil de günahla gitmiş olur. Vakit var. Hayattayken, sana nefes varken insan tevbe edip Allah yoluna girmesi kendisi için en büyük kazançtır. Ondan daha büyük bir şey olamaz. Dünyanın kazançları falan hiçbir şeydir. Onun kazancı, ahiret kazancı ilelebettir. Bu dünyanın Biraz kazansan bile ne zaman elinden gider, ne zaman kaybedersin belli değil. Onun için insan, mümin olan insan dikkat etsin, onun bunun lafıyla yolunu de çevirmesin, yoldan çıkmasın. Seni yoldan çıkacak, çıkarmak için dediğimiz gibi bu Allah Allah, bu insanlar bana, benden alay ediyor. Benim yolum acaba onlar gibi olsa daha mı olur diye şey yapar. Onu öyle olursa da her şey kaybetmiş olur. Bu zaman çok kötü bir zamandır. İnsanları yoldan çıkarmaya her şey var. Her türlü imkan var. Günah işlemek eskisine göre çok daha kolaydır. Çok daha e, e, nefis onu yaptırabilir. Her şey eski zamanın insanları günah işleyecekleri vakit bile saklanırlar, şey ederler. Şimdi iftihar ediyorlar her yaptıkları pislikle, her yaptıkları günahla iftihar ediyorlar. Ama kazanç değil o. O zarardır. Zarar üstüne zarar. O zararı da götürmek için tevbe istiğfar edip de o yoldan, o mekandan, o arkadaşlardan uzak durmak lazım. Allah yardım etsin. Hidayet olsun inşallah insanlara. Bunlarla tevfik. El Fatiha.